Nasılsın amca, iyisin? Hürmet bizden, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz, Allah razı olsun.
İnşallah.
İyi, iyi. Elhamdülillah, Allah razı olsun.
Hoş bulduk.
Ya sen buraları nereye çevirmişsin maşallah. Ne güzel olmuş buralar.
Değil mi müdürüm? Gerçekten de güzel olmuş.
Hoş geldin. Hoş geldin. Teşekkür ederim.
Aslında müdürüm.
Bak burada bir faydalansın.
Eyvallah. Sen bu taşları böyle toplamışsın, getirmişsin.
Evet, Evet.
Şimdi
Bunlara fidan ekmişim.
He, ben sana boylu fidan getirdim.
He.
Şimdi bu haberini izleyince dedik ki bize düşen bir bu önceki fidanları nereden aldın? Yine orman ilgilendirmez.
Ben burayı mesela kim yapacaktı?
Evet.
Nasip böyle oldu.
Evet.
Öyle görsek.
Doğrusu çok duygulandım. İsmail amcamızın yaşı malum 76. 76 yaşında olmasına rağmen gelmiş burada doğayla iç içe. Amcamız buradaki bu taşlık, yüzeysel taşlıkları toplamış, kendi çapında fidan dikmiş. Ve orada haber linkinizde şunu gördüm. İşte bana fidan verilirse ben buraları ağaçlandırırım demişlerdi. Biz kurum olarak, bölge müdürlüğü olarak, fidanlık müdürlüğü olarak kayıtsız kalmadık. İsmail amcamızın bu isteğini yerine getirelim istedik.
Çok teşekkür ederim Sayın Müdürüme. Allah peygamber razı olsun. Cenab-ı Allah can sağlığı versin kendisine. Allah tabii bizi, Cenab-ı Allah bizi devletsiz milletsiz etmesin. Büyüklerimiz olmazsa bir şeyimiz olmaz inşallah Allah'ın izniyle. Yani her şeye Yardımcı olmak faydalıdır. Bizim herkes için faydalı. Ben 500 tane de fidan getirmiş bize. Allah peygamber yine razı olsun kendisinden. Ben de buraya bulaştım. Dedim bir yeşillik olsun, bir vatandaş gelir burada oturur, 5 dakika kölgede oturur.
Onlar sedir, aha sana Badem, aha sana ceviz.
Onlar badem.
Eyvallah.
Tamam.
Teşekkür ettim. Allah razı peygamber razı olsun.
Şimdi hem buraya hem de oraya sitenin ben baktım kuruyanlar da var.
Var da var.
He, onları tamamlarsınız.